İkramı başlamıştır efendim. Evet. Şu anda an itibariyle Kemerburgaz'dayız. Çorum ili Sungurlu ilçesi Bağdatlı Köyü Kalkındırma Derneği'nin katkılarıyla lokma ikramı başlamıştır. Böyle bir hayrat, böyle bir lezzet başka yerde yok. Evet efendim. Lokmalar sebildir. Alan tekrar gelebilir. Ya niye bana mı söyledin Ataberk? Kafam ikide bir çarpıyor sana.
Yeter abi, yeter yeter.
Evet. Sungurlu ilçesi Bağdatlı Köyü Kalkındırma ve Koruma Derneği'nin katkılarıyla Bağdatlı Köyü'nün değerli insanlarına ikram başlamıştır efendim.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Bizi vesile ettiniz. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun efendim. Biz teşekkür ederiz size. Bizi vesile ettiğiniz için.